Merhaba arkadaşlar, hepsi hoş geldiniz. Neydi? Ee, adını bilmediğim ama bir dakika, bak bir yerden bakılıyordu, hatırlayacağım. Hop, tamamdır. Ee, nereden abi? Buradan bir yerden bakılması lazımdı map'e ya. Ah, map G ne? He, Hokuno V iki adlı map'teyiz gençler. Hmm, bugün konumda yılbaşı skini olacak. Yılbaşı skininden bahsedeceğim. Kardeşim git buradan ya. <laughs> Neyse, şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Bugün konum yılbaşı skini, yılbaşı skininden bahsedeceğim dediğim gibi. Ee, şimdi hızlı bir şekilde şöyle toplayalım. Ee, Bedlion'dayım. Neden Bedlion'dayım? İlk başta bunu bir söyleyeyim abi. Şimdi ee, biliyorsunuz M C S G e, açıl diye bir video atmıştım, yeni M C S G diye. Ne zaman atmıştım? Bayağı olmuştu. Oldu hatta bayağı. Ee, neden M C S G'de değilim onu bir söyleyeyim yani. Çünkü gençler M C S G'de şu an çok az kişi var. Neden? Şu an çünkü bugün cuma. Ee, siz bunu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum da. Bugün cuma, e, saat on iki, yani on ikide de herkes okulda yani, o yüzden e, az kişi var M C S G'de. O, odalar falan bomboş yani, bir saat bekledim gelmedi. Bu tier mu acaba? Aynen. Ee, alalım abi. Bu ne lan? Ee, neyse, dediğim gibi bir saat bekledim, kimse gelmedi falan filan, çünkü herkes okulda. Ee, ben neden okulda değilim, okula gitmedim, bundan bir de bahsedeyim. Okula gittim ama biz cuma günü erken çıkıyoruz. Ee, bu erken çıktığımız için ben de gel-, geldim. Video falan çekiyorum işte. Ee, neyse. Ee, Bellion'da da, Bellion'da da o kadar kişi yok ama Bellion'da yine başlayacak kadar adam var yani. Neyse, bugün konum yılbaşı skini. Gördüğünüz gibi ee, zaten fark etmişsinizdir, benim skin ee, siyah falan. Yani bu yılbaşı skini gençler. Biliyorsunuz yılbaşı geliyor, e, bir Ocak, yani otuz bir Aralık. E, otuz bir Aralık'ta on iki, tam on ikide, yani tam bir Ocak oluyor değil mi? Aynen bir Ocak. Biliyorsunuz yılbaşı iki bin on yediye gireceğiz. E, hepinizin de iki bin on yedide, e, şeyi iyi geçer diyorum yani. Neyi? Hepinizin de iki bin on yedide, e, güzel bir yıl geçirir. Aynen, güzel bir yıl geçirir. E, sevdiklerinizle beraber inşallah güzel yıllar geçirirsiniz. İşte dediğim gibi bayağı da Türk var aslında ya. Ee, e, iki bin on yediye gireceğiz ve ben de, e, sağ olsun, e, yılbaşı skin'i yaptırdım. Benim her şey, yani şey, e, gözlük falan her şey aynı, sadece skin yılbaşı gördüğünüz gibi. E, bu skin'i altta verir miyim?
Ee, altta veririm ya, siz de kullanabilirsiniz yani. Kullanmak isteyenler alttan kullanabilir, hızlı resime koyarım gençler. Ee, bu skin şöyle işte cape'i düşünmeyin, böyle cape yok bu arada. Hop, bak şöyle. Orada böyle, arkası böyle abi. Ee, arkası böyle, önü böyle. Güzel bir skin oldu. Şunları giyelim abi. Tamam, güzel bir skin oldu yani. Bunu da yapan Eren'e buradan e, selam söylüyorum. Adamsın. Ee, cidden güzel bir skin yapmış. Eline sağlık diyorum buradan. Neyse, tamamdır. Güzel bir skin oldu yani. Ee, böyle e, yılbaşı geldiğinde mesela bu skin'i kullanırım. Mesela iki bin on yediye gireceğiz. iki bin on sekize girerken de e, bu skin'i e, eğer ölmezsem kalmazsam Allah korusun kullanırım yani. E, veya kanalı bırakmazsam kullanırım. Neyse, hiç bilmediğim map ama gelişmeye çalışıyorum valla, yurtu yurtu arıyorum. E, neyse, map'in ismi de gençler, ben bunu e, yeni öğrendim. Map'in ismini ben bilmiyorum falan diyorum ya, buradan herkese söyleyeyim. Map'in ismi Tap'ta şurada yazıyor bakın. Eee Medlion S C yazıyor ya. Onun altında Hokuno V iki yazıyor. Evet, orada map'in ismi yazıyor. Aşağıda da onun altında da yapımcısı yazıyor. Team Auric midir nedir? Ne bilmiyorum, yapımcısı mı ne? Team mi bilmiyorum da. Map'in ismi ama Hokuno V ikiymiş. Neyse. Ee, bu oyunda uzun sürecek gibi gözüküyor gibime geldi. Eee gibime geldi. Neden? Çünkü map büyük. Kimse map'i bilmiyor. Ortayı bilmiyor. Mesela ben ortaya bulun desem ortanın nerede olduğunu şu anlık bulamam. Yani bulamam. Yani yılbaşı skini de e, şey e, ben hatta geçen sene de yaptıracaktım ama yaptırmış mıydım hiç de hatırlamıyorum, biliyorsunuz mu gençler? Yani yaptırmış mıydım lan benim geçen sene ama e, benim skin pack'imde yoktu vallahi, galiba yaptırmamıştım. Olsaydı skin pack'imde vardı. Bu arada buradan da spoiler olsun, yakında skin pack ikide paylaşacağım. Hatta e, paylaşmayı da düşünüyorum. Güzel bir inşallah şey olur. E, skin pack'i paylaşırım ama şey hmm, içinde böyle neyse ya, ben onu skin pack diye bir video yapar anlatırım yani. Şimdi anlatmaya gerek yok. Bu arada videoyu beğenip paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın bana destek olmak için. Ee, şöyle baktık abi. Ee, cidden e, Bu arada yaz tatili, aman ne yaz tatili abi, yaz tatili Allah korusun. Yaz tatili nereden çıktı ya? on beş tatile, yani sömestr tatil mi deniyordu, aynen. Ona da az kaldı. Ocağın yirmisinde miydi neydi yani? Ee, iki bin on yediye girdikten sonra yirmi gün sonra, hatta on dokuz. on dokuz gün sonra, e, on beş tatile de gireceğiz. Ee, neyse, bir olta bulsaydık güzeldi de. Ee, hiçbir yerde de olta yok ya. Adamları nasıl keseceğiz bakalım, oltası falan. Ee, neyse. M C S G'de de, e, çok fazla şey olmadığı için normalde M C S G, yani kapanmadan önceki M C S G'ye girsem şu an adam bulurdum yani. Yani ama C-, bir şey, M C S G'nin kurucusu Jetti D J mi Jetti bilmem ne bir şeydi adı. Unuttum da. Ee, bir mesaj yazmış. Neydi abi? dört yıllık beraberliğimize s-, bir şey bir şey yazmış. Ee, hoşça kal mı ne yazmış? Oğlum bayağı Türk varmış ha bayağı. Neyse. dört yıllık beraberliğimizin sonu mu geldi diye bir mesaj yazmış. Yani M C S G'de kapandı zaten. Oyunda Türk var. Ee, oha! Oyunda dört Türk varmış lan. Oyun zaten dört kişi. Neyse. Şuradan bir olta güzel çıkar mı diyecektim abi, chestler yenilen, ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. Bak daha demin yukarı baktım ama, e, yani böyle baktım, böyle gözümü geri çevirdim. Chestler yenileneceği aklıma gelmedi. Abi chestler falan yenilendi cidden. Hmm, video bayağı uzadı. Neyse, bayağı da konuşmuş oldum. Bu arada chestler şöyle yenileniyor. Oo, bu da tier two'ymuş. İçi dolu olunca yenilenmiyor diye bili-, biliyorum abi. Double tier iki varmış lan burada. Buradan açabilir miyiz beyler bayanlar, hop. Abi açamıyorum. Bunun bir girişi vardır illa ki, yani illa vardır. Hadi. Evet, deathmatch beyler. Hadi bakalım ya. Ee, abi ben yalnız o chest double'ı nasıl alacağım? Abi buradan da of çıldıracağım ya. Lan. Abi alamıyorum chest'i. Cidden alamıyorum ya. Abi on saniye ya. Of, sıçtık. İnşallah tim yoktur, odada bayağı Türk var. Abi ya of çıldıracağım ya. Of. Selamun aleyküm bro. Şşt, şşt, şşt. Selamun aleyküm. Abi Türkler. Sağ Türkler diyelim. Sağ Türkler.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsunuz? Abi şöyle bir şey yapalım da salarlar belki la. <laughs> Neyse. Napos P V P yazdı. O adamsın kardeşim. Nereden bildin? Can adam gibi adam. Ahmet the Pro kardeşim, biz seninle timiz, tamam mı? Çaktırma. Bir demir olan ya da oltası olan falan var mı? Abi şöyle çaktırmadan timmiş gibi yapalım. Ee, şöyle şu adam var da gavur ya, onu bir keselim. Gavuru çaktırmadan kesek. Hadi abi bak, üç kişi Türk'üz, biz Türk power yapalım. Hemen şu gavuru keselim gençler. Aga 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 aga. Yalnız banlatmasın bu bize. Neyse banlatmaz ya. Biz de güzel bir clean up'la keseriz aga adamı. Tamamdır reisler. Hadi abi. Onun Diamond Sword'u benim bu arada, bunu da söyleyeyim size de. Almasınlar kimse. Ya piç misin kardeşim? Dur. Dur. Yapma.
So I say no, no, no. What's the best to win a pentakill? What did you that to me? I killed I know one, two, three for champions. I can't believe you're trolling. I know it was the best to win a pentakill. What did you that to me? I killed I know one, two, three for champions. I can't believe.
G G be. Biraz sessiz kaldım gençler, kusura bakmayın ama oyuna odaklandım ve bu oyunda kazandık. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıda yılbaşı skinimi de indirebilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.